Gürol, Allah senin cezanı vermesin ya. Allah'ım yarabbim, sürekli suyun içine düşüp duruyorsun. Ateşsin sen, suyun üstüne düşme. Allah Allah ya.
Ya ne yapayım ya?
Senin yüzünden sürekli kalıyoruz.
Allah Allah. Sen oynamayı bilmiyorsun nasıl? Ben oynamayı biliyorum. Şöyle oynayayım bakalım.
İşte bile.
Şöyle şöyle.
Allah Allah ya. Al.
Göğe amca, Göğe amca, Göğe amca.
Yine kaldın işte. Yine kaldın. Bir de seninle oynamayacağım bu oyunu. Ne var be Allah Allah ya.
Ben de sen oynamayacağım ben ya. Ne oldu Tombiş? Ne oldu söyle.
Göğe amca size bir şey getirdim ya, bir şey getirdim size.
Ne getirdin ya Tombiş, ne
Ne getirdin Tombiş? Söyle bakayım.
O ne?
oldu?
Bir saatte söyleyeyim ama size bak. Bir saatte söyleyeyim bak ama ya.
Ne?
Söyle Tombiş söyle.
Kızmayacaksın ama söz mü?
Yine kızacağımız kesin bir şey yaptı.
Ya söylesene.
İyi söyle, kızmayacağız hadi.
Ama söz ver, söz ver bir Gökçe abla, sen bir söz ver.
Tamam söz, hadi söyle, ne oldu?
Göğe amca sen de söz ver bakalım.
Tamam hadi söz söylesene.
Aa, ne yapıyor be bu?
Anne, bu ne?
<gasps> Tombiş.
Aa, bırakın beni, bırakın beni. Tombiş beni yedi.
Ya Tombiş sen ne yaptın?
Tombiş, Allah senin cezanı vermesin Tombiş. Allah senin cezanı vermesin ya. Of ya, nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ne yapayım ya? Yedim yedim vallahi bebek aşkı, ne yapayım yani Göğe amca tadı çok lezzetliydi vallahi yedim onu. Ya beni bırakın diyorum. Annem ve babam birazdan buraya girecek. İşinizi bitirecek sizin, göreceksiniz. Ulan şuşa bak, bu da yiyeyim şimdi, tamam mı?
<gasps> Tombiş çıkart dedim sana çabuk. Tombiş çıkart, bak başına bir şey gelecek çocuğun.
Ya Tombiş çıkarsana.
Tombiş çıkart.
Çıkar Tombiş.
Tombiş gel buraya. Tombiş gelsene. Aa Tombiş.
Aa, bırakın beni, bırakın.
Ya ne yaptın? Ya tamam.
Yeter artık, yapın beni.
Ya gel gel, sana zarar vermeyeceğiz. Tabii ki sana zarar vermeyeceğiz. Tombiş bir daha böyle bir şey yaparsan seni mahvederim. Allah seni ne yapmasın küçücük çocuğa ya.
Ulan ne yapayım ya? Çok beğendim ya vallahi ya.
Tamam merak etme.
Gel şu yumurta kırayım onu, gel gel.
Korkma sen asker bebek.
İçine bayağı atacağım onu, gel.
Korkma sen. Ya Tombiş çık git. Ah harbiden baharat atıyorsun. Tombiş git ya. Tombiş git. Tombiş git dedim. Atma çocuğa şöyle şeyler. Ya Gürol ne yapacağız biz bunu? Şimdi bunun ailesi bizi mahvedecek.
Gel gel Gökçe bunu evin içine koyalım gel. Gel geç bakalım içeride dursan tamam mı?
Ha evet bak, bilgisayar oyunuyla oyna.
Tamam. Birazdan annemler işinizi bitirmeye gelecek, göreceksiniz. Beni kaçırmak neymiş göreceksiniz.
Tombiş seni Kerem komiser gördü mü?
Hele vallahi gördü, gözünün önündeydim ya, ne olmuş?
Ya Tombiş.
Kerem komiserlerinle Aslı'nın yanında mı kaçırdın sen? İnanmıyorum, mahvedecekler bizi, başımıza iş açtın.
Ne vallahi ne olacak ya?
Allah Allah ya, gel hadi o zaman. Bu ev çok yeterince güvensiz. Evimizi güvenli hale getirmemiz lazım. Yoksa mahvoluruz.
Aynen Gökçe. Kerem komiser ailesiyle Aslı polis birazdan buraya gelecek. Hem de ordusuyla birlikte. O yüzden güvenli hale getirmemiz lazım. Tombiş sen ne yapıyorsun yine?
Tombiş geri bırak çocuğu.
Bırak beni, bırak, bırak.
Aa, Tombiş, Tombiş getir dedim sana Tombiş. Allah senin cezanı vermesin Tombiş. Koy şuraya. Tombiş koysana.
Tamam ya koydum ya, yemeyeceğim artık, yemeyeceğim. İyi, tamam yemeyeceğim.
Uf, Tombiş ya, of Tombiş, başımıza yine işler açtın.
Yürü Tombiş dışarı. Bebek asker sen de burada bekleyeceksin tamam mı?
Bu evi sen koruyacaksın.
Umurumda bile değil. Zaten annemle babam işinizi bitirecek. Göreceksiniz şimdi siz, göreceksiniz.
Ya sen de ne kadar veletsin ya.
Ama biz sana zarar falan vermiyoruz. Allah Allah ya, sen de vallahi sana sanki zarar veriyoruz. Of ya, olamaz. Gelin hadi bakalım şöyle. Hadi o zaman bakalım. Evi güvenli hale getirelim olur mu? Hadi bakalım
Aynen öyle.
Hadi bakalım Gökçe, ben bu yıkacağım.
şöyle o zaman.
Sen de benim arkamdan suya lav koy, tamam mı? Hadi bakalım şöyle.
Tamam hadi koyacağım. Lav ver Gürol bana. Ondan Ondan sonra ben de şuralara lav koyayım.
Al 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 sana ben hemen lav veriyorum Gökçe. Ben de evin etrafına dikenler koyacağım.
Hadi ver bakalım.
Al sen lav koy hadi hadi.
Tamam. Koy bakalım. Hayır sen git kuleyi yap. Dikenleri ben koyarım. Dikenleri de bana ver. Koy bakalım şöyle, sen git. Şuraya evin dışına şey yap, tamam mı? Şöyle gel bakalım.
Buraya ben diken koydum. Al attım sana.
Ya.
Ben de yukarısına gözetleme kulesi yapacağım.
Aynen gözetleme kulesi yap.
Yani Kerem komiser de ailesi gelirse onları durduracağız.
Ben de dikenleri koyarım. İyi tamam bakalım şöyle. Hadi hızlıca koyalım.
Durduramayacaksınız. Annem babam çok güçlü göreceksiniz.
Sus be sen de, Allah Allah ya. Uf, sanki sana soracağız. Biz sana bir şey falan yapmadık, tamam mı? Sen de Tombiş'e sürekli kötü laflar söylüyorsun. Şişko diyorsun, topak diyorsun. Allah Allah ya. Gel bakalım şöyle şuraları da koyalım arkadaşlar. Şöyle koyduk bakalım şöyle. Şuraları da koyduk. Evet.
Gökçe abla bak ben bir şey koydum. Ne olmuş seni güzel olmuş mu? Sen de bu otelle böyle dikenler koy.
Ne yapayım, ne yapayım? Ne yaptın ki sen?
Bak ben de buraya lavlar koydum ne bak lav koydum ne yere. Sen de buraya bir dikenler koy bak tam da buraya.
Evet. Tamam ver.
Ha buraya koyacakmış Gökçe.
Ha ortaya koyacakmışım. Tamam dikenleri koyayım ben de şöyle o zaman. Gel bakalım şöyle.
Ya sen niye bir şey anlamıyorsun ya? Salak mısın ya?
Tombiş sen ağzında geveliyorsun çünkü lafı. Anlaşılmıyor ki senin ne dediğin belli değil.
Uya benim bir tane anlıyorum.
Şöyle.
Benim ağzımda diş yok. Ne yapayım konuşamıyorum yani Allah Allah.
<laughs> Ya kıyamam sana. Seni yerim Tombiş'im benim. Aa bak etrafa her yere koyduk, tamam mı? Ama buraya koyma da buraya lav gelsin.
Gökçe bence Tombiş'e porselen diş yaptıralım.
Porselen diş yaptırmayalım. Onun da yaşı küçük. Büyüyünce zaten düzelecek dişlerinin hepsi.
O zaman büyüyünce ona altın diş yaptıralım. Rapçi olsun. Sikür sikür.
Ya Gürol ya, Allah Allah. Altın dişi ne yapacak ya Tombiş? Aa, Tombiş nereye gidiyor? Ne yapıyorsun Tombiş sen orada? Aa, gitti vallahi Gürol, görüyor musun? Sen ne yaptın?
Aşkım bir dakika ya tamam aşkım bekle. Ben şimdi yazına yiyeceğim ne oğlum bak beni böyle ayıyorsun işin ortasında. Ben valla bak çok sinirlendiriyorsun ha beni. Çok sinirlendiriyorsun ha beni sen. Allah Allah ayama beni. Ama aşkım ne yapayım? Allah Allah bahsetme ne aşkına. Allah Allah beni gece ayıyorsun beni böyle ayama beni ayama. Müşak değilim ne aşkım işte ay müşak değilim ya.
<laughs> Aa, Tombiş sevgilisiyle konuşuyor. Tombiş'in sevgilisi var.
O ne? Ne yapıyorsun ya sen bu ne?
Aa, bir şey yapmıyorum vallahi, dinlemedim, sadece duydum. Sen duydum. Senin sevgilin mi var?
O ya sen beni mi dinliyorsun ya?
Senin sevgilin mi var Tombiş? Şöyle bakalım bana.
No benim sevgilim bir şey yok ya. Yalancılar gidin buradan be.
Yalancı, yalancı, <laughs> yalancı. Gürol duydun mu? Gürol, Tombiş'in sevgilisi varmış.
No benim sevgilim yok sevgilim yok.
Ne?
Varmış.
Tombiş'in sevgilisi mi var?
Evet konuşurken duydum, hiç yalan atma.
Ya Tombiş'e kim bakacak Gökçe ya?
Aa vallahi inanmıyor musun?
Koca şişko. Koca göbekli Tombiş'e kim bakacak? Tombiş çirkinin teki be.
Ya Gürol ciddi söylüyorum.
Ağzına daha bir kere diş yok. Şişkonun teki.
Aa düştüm.
Yo sevgilim var bir kere tamam mı? Sevgilim var.
Ha hani yoktu Tombiş?
Aa söyletti, <laughs> söyletti. Sen söyletmek için mi öyle yapıyorsun? Allah'ım
Evet.
Of ya ben seni kapattım kızım.
yarabbim ya.
Yok kapattım oraya.
Aa Tombiş.
Ya Tombiş yapma tam trolleme.
<laughs> Tombiş ya tamam yapma. Ama sen de itiraf ettin. Senin sevgilin var. Gürol bakalım şuraya da artık hadi top atarlar koyalım, tamam mı? Evimiz hala yeterince güvenli değil. Sonra
Bak gördün mü? Kule yaptım buraya Gökçe.
evet gördüm, kule yaptım. Ben de şimdi ne yapacağım biliyor musun? Geleceğim buralara kum koyacağım.
Oraları kaz, ben de oralara kaktüs koyayım.
Ondan sonra kaktüs koyacağım. Aynen koy bakalım, sen de bana yardım et. Sonra ne yapacağım ama biliyor musun Gürol?
Ne yapacaksın?
Şöyle şuralara şöyle kazalım. Sonra da yapacağım şey belli. Tabii ki de lazer döşeyeceğim her yere. Lazer döşersem Kerem Komiser ailesi geldiğinde Sosise dönecek, sosise valla.
Oha! Bayağı güvenli olacak Ev.
Şuraları da koyalım şöyle.
Bence pastırmaya dönsün.
Şuraları da koyalım.
Benim canım pastırma çekti.
Ya Gürol ya Allah'ım. İyi tamam, pastırmaya dönsün tamam mı? Ama ben sosis daha çok severim. Sosis daha güzel değil mi? Arkadaşlar siz hangisini seviyorsunuz yorumlara yazın. Hadi bakalım şöyle şuralara da koydum. Gürol hadi hızlı ol ya, hızlı olsana. Şöyle şuraları da koydum.
İyi tamam, hızlı oluyorum, ne yapayım ya?
Hızlı ol yani.
Her şeyi ben yapıyorum. Gürol şunu yap.
Hiçbir şeyi sen yapmıyorsun.
Gürol bunu yap.
Ne alakası var?
Her şeyi ben yapıyorum ya.
Ben de sana yardım ediyorum.
Bu nedir kardeşim?
İyi tamam, sen kumları koy, ben kaktüsleri koyayım o zaman, tamam mı? Koy bakalım sen şöyle.
İyi tamam hadi.
Ben de sana yardım edeyim, tamam mı? Şöyle şuradan kaktüs alalım arkadaşlar. Ay olamaz. Ha şöyle aldık bakalım. Tamam koyuyorum kaktüsleri. Şöyle şuraları da koydum. Şimdi Gürol ne yapacaksın biliyor musun? Aa Tombiş sen ne yapıyorsun oraya böyle? Şuraya bak.
Oraya bir tane acı kaşı şeyi yapıyorum Gökçe amca. Sen bana karışma lan, git işine git lan sen.
İyi tamam bakalım, işime gideyim ben de. Gürol şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? Bana bir tane lazer ver, tamam mı? Sonra da git ya da aynen lazer ver, bir de blok ver, tamam mı?
Ha, lazer.
Blokların üstünden lazer koyacağım onlara. Sonra da ne yapacağım biliyor musun? Görünmez duvar yapacağım.
Al sana demiri bloğu verdim. Bir de sana lazer veriyorum.
Tamam, demir bloğu ver.
Al bakalım şöyle şunu al. Bunu da al bakalım.
Tamam. Tamam şimdi bu ikisini de alacağım. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Çok güzel bir şekilde burayı güvenli hale getireceğim.
Sen oraya lazer yap Gökçe. Ben de buraya topatarlar koyuyorum.
Tamam sen top atarları koy bakalım. Ben de geleceğim buraya böyle lazerler yapacağım. Ama biraz daha mı büyütsem? Evet bence biraz daha şöyle büyüteyim. Tamam bence yeterli. Tamam şimdi gelip buraya koyacağım şu şekilde. Aynı hizada olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu hizada olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 tane koyacağım arkadaşlar. Şimdi bu hizadan şöyle gelip şuraya 6 tane blok koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet arkadaşlar koydum. Şimdi geleceğim. Şimdi buraya önce bunu koyacağım. Sonra geleceğim bunu yakacağım arkadaşlar. Ve şöyle hızlıca bakalım şuraya koyacağım ve lazerimiz hazır. Şimdi ikinciyi yapalım arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım. Ondan sonra şuraya da şuraya da şuraya da şöyle şuraya da koyalım. Tamam bakalım.
Oha, çok güvenli oluyor.
Evet çok güvenli oluyor zaten. Sen ne sandın? Şimdi şöyle şuraya da koyalım. Sonra şuraya gideceğim. Şöyle şu şuraya da koyacağım. Baksana şimdiden çok güvenli oluyor. Kerem komiser ailesi bize asla zarar veremeyecek.
Evimize kimse yaklaşamayacak ha.
Evet kimse yaklaşamayacak hem de.
Biz dünyanın en güvenli evi oldu arkadaşlar. Sizce güvenli mi yeterince?
Evet.
Yorumlara yazın.
Bence yeterince güvenli oldu. Sence yeterince güvenli mi? Şöyle şuralara da koyduk. Ve son olarak bakalım şimdi şuraya koyacağım. Ve evet oldu oldu. Baksana çok güzel oldu değil mi Gürol? Şimdi ne yapalım bir de biliyor musun?
Çok iyi oldu. Ben de buraya böyle koyuyorum.
Tamam.
Tamamdır. Bak tamamlandı.
Şimdi ne yapacağız? Evet tamamlandı. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi de görünmez duvar yapacağız.
Ne yapacağız?
Görünmez duvar tabii ki.
Bence görünmez duvar yapmayalım oraya.
Neden? Ha şuraya mı yapalım? Şuraya yapalım mı?
Hayır, görünmez duvara yapmayalım. Nereye yapalım biliyor musun görünmez duvarı? Gel bak. Tam da buraya yapalım gel.
Tamam işte buraya dedim ya ben de. Tamam buraya bakalım sen yap tamam mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce nasıl oldu?
O zaman Gökçe sen de evin yanlarına örümcek ağı koy. Al.
Tamam örümcek ağı koyayım ben de. Şöyle örümcek ağlarını da koyayım.
Şöyle bakalım. Etrafa koyayım. Çünkü eğer gelirlerse arkadaşlar onlar örümcek ağlarına takılsın ve düşsünler. Değil mi Gürol? Şöyle şuraya da koydum.
Aynen öyle.
Şuraya da koydum şöyle. İki kat koyayım da takılsınlar. Asla gelemesinler, yaklaşamasınlar yanımıza. Ayrıca biz onlara zarar vermek istemedik, öyle değil mi?
Ben görünmez duvarları da yaptım.
Tamam bakalım. Şöyle şuraya da yapayım şöyle şu şekilde. Tamam, bence yeterince oldu. Artık çok yoruldum, dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın olur mu? Sizce güvenli evimiz yeterince güvenli mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini beğeneceğim.
O zaman hadi gel Gökçe. Seninle birlikte ateş ve su oynamaya ne dersin?
Oley. İyi tamam ama bak bu sefer düzgün oynayacaksın, tamam mı? Bu sefer aa sen buraya görünmez duvar yaptın, doğru ya. Şimdi tamam, yeniden koy bakalım.
Gel yeniden açalım şöyle. Açtık görünmez duvarı.
Ama bak bu sefer düzgün oynayacaksın, tamam mı? Benden söylemesi. Şöyle, yoksa seninle oynamam.
İyi tamam hadi gel.
Hadi gel bakalım şöyle. Tamam hadi bakalım oynayalım şöyle, açtım. Kalma sakın. Yaşasın, geçtik bu sefer bölümü vallahi. Bu sefer kesin geçtik.
İşte bu.
Çok güzel vallahi.
Huhu!
Bütün bölümleri bitirdik.
Göğe amca, Göğe amca. Ne Göğe amca sen diyorum ne Göğe amca.
Aa ne oldu ya?
Tombiş, Tombiş.
Tombiş ne oldu?
Göğe amca aşağı iniyorum şöyle. Tamam geldim. Göğe amca yukarı çıkmanız gerekiyor. Hemen siz oranı görmeniz lazım.
<laughs> Tombiş sen oraya mı sıkıştın?
Kerem komiser bir sürü polise gelmiş Göğe amca. Bir sürü polise gelmiş Kerem komiser.
Ne?
Olamaz. Gökçe şu sandıktan al silahları.
Olamaz.
Şöyle alalım bakalım şöyle.
Tamam tamam hemen alıyorum şöyle. Şunları alayım. Olamaz ya, nereden çıktı bunlar ya? Of, bir sürü hem yanında birilerini getirmiş. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Sanki zarar verdik.
Dışarı çıkın korkaklar. Oğlumu verin bana.
Ha gördünüz mü ne oldu? Babam geleceğini size söylemiştim. İşiniz bitti.
Sanki sana zarar verdik be Allah'ın cücesi seni. Allah Allah, hiç de bir şey yapmadık sana biz.
Hadi gelin gelin gelin.
Of Tombiş ya, yine başımıza işler açtın.
Olamaz.
Bakalım bakalım.
Çocuğumu geri verin.
Çocuğumu geri verin. Yoksa öldüreceğiz sizi.
Ah, inanmıyorum.
Bakın biz çocuğunuzu kaçırmadık.
Çocuğumu siz kaçırdınız gördüm. Tombiş kaçırdı çocuğumu. Evet, Tombiş kaçırdı.
Tamam, geri verelim çocuğunuzu.
Evet Tombiş kaçırmış olabilir. Ne olmuş yani?
Kavga etmişler.
Çocuğunuzu geri verelim. Aynen kavga etmişler.
Küçük onlar.
Tombiş de aldı kaçırdı onu.
O ne bana ne bana ne bana ne vermeyeceğim ben vermeyeceğim.
Umurumda bile değil.
Tombiş ne diyorsun sen ya?
Bir kere bile kaçırdınız. Bu yüzden cezanızı çekeceksiniz. Hepinizin işini bitireceğim, göreceksiniz.
Ya ama siz çok oluyorsunuz ha.
Ya of ya, ama ama siz çok oluyorsunuz.
Yürüyün.
Allah Allah, gel gidelim bakalım şöyle. Hadi gidelim buradan.
Gelin gelin benimle, gelin benimle, gelin benimle.
Of. Geliyorum geliyorum. Bu çıkış vakasından şimdi çıkacağız, tamam mı? Göstereceğim onlara gününü. Biz onların çocuğuna hiç zarar vermedik.
Göğe amca şimdi onun işini bitireceğiz ya. Onun işini bitireceğiz şimdi Göğe amca. Ne kimle bize karşı geliyor?
Evet.
Evet be Tombiş'e kimse bir şey diyemez.
Evet diyemez bir kere.
Hadi gelin bakalım.
Şöyle şuradan da geliyorum geliyorum, merak etme. Şimdi göstereceğim size gününü, tamam mı? Gelin bakalım.
İşini bitirin şunların, saldırın.
Hayır, saldıramazsınız.
Olamaz, olamaz.
Şimdi sizi tarayacağım, tamam mı? Geleceğim size şöyle tarayacağım.
Alın bakalım, alın bakalım.
Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım.
İşini
Gel bakalım, gelin bakalım Şimdi sizi öldüreceğim.
Al bakalım sen de.
Gel bakalım sen de.
Sen de al bakalım şöyle.
Gel bakalım, gel bakalım, gel gel. Aa, olamaz, olamaz, kırmazı işim bitti.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hepsini öldürürüm Gökçe.
Biz hiçbir şey yapmadık. Öldürün, öldürün.
Hepsini öldürürüm.
Hadi ben de öldürüyorum, ben de öldürüyorum. Aa, olamaz.
Al bakalım Aslı polis.
Örümcek ağlarına takıldım.
Al bakalım Aslı polis.
Örümcek ağlarına takıldım.
Hayır, olamaz.
Ha. Ha.
Geldim Gökçe, yardım et. Aslı polise Kerem komiseri öldürüyorum.
Gel bakalım buraya Aslı polis. Gel buraya Aslı polis. Gel dedim.
Gel buraya paçoz.
Oh, öldürdüm.
Al bakalım. Al bakalım.
Öldürdüm, öldürdüm. Aslı polisi de öldürdüm. Gelin bakalım. Gelin siz de şöyle.
Al bakalım.
Gel bakalım sen de. Gel dedim sana.
Kerem komiserin köpekleri.
Ah, evet, Kerem komiserin köpekleri.
Alın bakalım. Al bakalım.
Biz hiç size zarar vermedik. Ah, evet, hepsi öldü. Hepsini öldürmeyi başardık.
Gökçe hepsini öldürdü. Hepsini işini bitirdik.
Yaşasın, yaşasın. Çalışkan ailesine bulaşmak kolay mı bakalım? Görsün onlar günlerini. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramız...
Kırıldı olsan ne yazar? Gireceğin 2 metrelik mezar Kerem komiser Aslı polis.
Ya Gürol ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.